Fitnenin şekli değişir. Mal fitnesi olur, saltanat fitnesi olur, kadın fitnesi olur, karışıklık kargaşa fitnesi olur ama fitne hep var olur. Niye fitne hep var? Ne demişti Allah? وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ. Sizi şerle ve hayırla fitneten, fitne olarak, imtihan olarak sizi sınarız dedi Allah Azze ve Celle. O zaman biz burada şu soruyu sormamız lazım. Bu çeşitli fitneler geldiği zaman kimler sabit kalabilirler? Kimler istikametlerini kaybetmezler? Fitneye maruz kalmadan önce Allah'la bağlarını güçlü tutan insanlar, fitneyle karşılaştıkları zaman Allah'ın koruması altındadırlar. Allah Azze ve Celle onların yanlış yapmasına müsaade etmez, onları korur. Fakat fitne gelmeden önce Allah'la bağlarını zayıflatmış olan insanlar, semanın kapısını çalmayı unutmuş olan insanlar, şerlerden Allah'a sığınmayı bırakmış olan insanlar fitneyle baş başa kalırlar. Allah Celle Celaluhu onları imtihan eder ve imtihanlarını da kaybederler. Onun için Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir genç olan Abdullah İbni Abbas'a vasiyette bulunurken, tavsiyede bulunurken ona ne demişti? İhfazillâhe yahfazke. İhfazillâhe tecidhu tucâheke. Allah'ı koru ki Allah da seni korusun. Allah'ı koru ki yöneldiğin her yerde Allah'ı bulasın. Yani sen Allah'ın sınırlarını koruyacaksın. Allah'la bağlarını güçlü tutacaksın. Benim Rabbim benden ne istiyor diyeceksin. Sen bu defa bir imtihanla karşı karşıya kaldığında Rabbin de diyecek ki ben kulumu koruyayım. Kulum rahat zamanında benim sınırlarımı korudu. Şimdi zor zamanında ben de onun sınırlarını koruyayım. Bu çok anlaşılır bir şey kardeşlerim. Mesela düşünün, diyelim ki şimdi siz bana bir iyilik yapmış olun. Benim hatırımı gözetmiş olun. Zor zamanımda beni sormuş olun. Veya benim bazı hassasiyetlerim var, onları gözetmek için özel bir çaba harcayın. Sonra sizin başınıza bir musibet gelsin. Eğer ben sizin dostunuzsam ne yapacağım? Sizi soracağım. İhtiyacınızı gidermeye çalışacağım. Yanınızda durmaya çalışacağım. Dostluğun şanındandır bu. E Allah da müminlerin dostu değil midir? Allahu veliyyullezine amenu. Allah iman edenlerin dostudur. Allah bizim dostumuzsa biz onun sınırlarını normal zamanda gözettiğimizde o da dostluğunun bir gereği olarak biz zora düştüğümüzde, biz dara düştüğümüzde Allah Celle Celaluhu da bizi koruyacaktır. Onun için hangi fitne olursa olsun, mal, kadın, korku, saltanat hiç önemli değil. Siz normal zamandaki bağlarınızı Allah'la güçlü tutun. Emin olun, gerisini hiç düşünmeyin yani. Allah vaadinden dönmez. Allah kendisine tevekkül edeni yarı yolda bırakmaz. Allah onun uzattığı ipe tutunan insanları asla asla ama kat'a Allah Azze ve Celle yarı yolda bırakmaz. Bundan emin olun. Rahat zamanınızda sorumluluklarınızı yerine getirin. Ama rahat zamanında sorumluluklarımızı yerimize getirmedik.
Ondan sonra bir imtihanla, bir musibetle, bir fitneyle karşı karşıya kaldık. Ve Allah da bizi nefislerimizle baş başa bırakıyor. Ve nefislerimizle baş başa kalırsak da kimsenin bize bize anlatmasına gerek var mı? Yok. Hepimiz kendimizi çok iyi tanıyoruz. Nasıl cahil, nasıl nankör, nasıl aciz, nasıl mızmız varlıklar olduğumuzu en iyi biz biliyoruz. Bize kimsenin bize anlatmasına gerek yok. İmtihanla karşılaştığımızda bu tabiatımız gün yüzüne çıkıyor ve doğal olarak da imtihanı, fitneyi kaybediyoruz. Ve bir de kardeşlerim ben bir tavsiyem yani var, onu size söylemek istiyorum. Şimdi ben bazen soruyorum. Bunu kendime de soruyorum, kardeşlerime de soruyorum. Mesela diyorum ki işte bir ablamız bir sorununu anlattı. Allah'a sığınıyor musun abla dedim. Allah'a sığınıyor musun? Yani yani işte euzubillahimineşşeytanirracim diyorum yani hani Allah buysa Allah'a sığınıyorum. Allah'a sığınmak böyle bir şey değil. Euzubillahimineşşeytanirracim Allah'a sığınmanın sadece bir yönüdür. Bir şubesidir. Allah'a sığınmak başka bir şeydir. Bir kalp halidir. Yani şöyle, insanın Allah'ım ben sana muhtacım. Eğer sen beni yaratmış olduğun kötülüklerden korunmazsan ben bu kötülüklere karşı korunmasız kalırım. Ben sana iltica ediyorum. Ben sana güveniyorum. Ben sana sığınıyorum. Ben ancak seninle varım. Bunu böyle insanın kalbinde, yüreğinde hissetmesi ve bu endişeyi de alemlerin Rabbi olan Allah'a arz etmesidir. Bakın mesela biz Felak ve Nas surelerini biliyorsunuz değil mi? Bir Felak ve Nas surelerini bu söylediğim gözle okuyun. Nelerden Allah'a sığınmamızı öğretiyor bize Allah Azze ve Celle. Kul a'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Belki hiçbirinizin aklına bile gelmiyordur. Yani geceden niye Allah'a sığınacağım? Batan yıldızdan niye Allah'a sığınacağım? İplere üfüren sonra üfürdüğüne düğüm atan üfürükçülerden niye Allah'a sığınacağım? Haset edenin hasedinden niye Allah? Ama sığının diyor işte Allah Azze ve Celle. Allah'a sığının. Bildiğiniz, bilmediğiniz, gördüğünüz, görmediğiniz ne kadar şer varsa bunlardan Allah'a sığının. İstiaze bir kulluk makamıdır. İstiaze bir kulluk makamıdır. Kulun kendi acziyetinin farkında olması ve alemlerin Rabbi olan Allah'ın yüceliğinin, saltanatının, mülkünün farkında olmasının bir neticesidir. Çokça Allah'a sığının. Bunu yaparken de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği bir duadan yararlanın. Allah'ım ben Muhammed'in senden istediği bütün hayırları senden istiyorum. Sana kendisinden sığındığı bütün şerlerden de sana sığınıyorum. Amin. Bu şekilde Allah Azze ve Celle'ye sürekli dua edin ki sizi bildiğiniz ve bilmediğiniz şerlerden şerlerden korusun. Şimdi biz ne yapıyoruz? Korkuyoruz ama Allah'a sığınmıyoruz. Yani çünkü kötülüğün farkındayız. Yani Allah Azze ve Celle bize vahiy ile kötülüğü öğrettiği için çocuklarımız için korkuyoruz, geleceğimiz için korkuyoruz, kendimiz için korkuyoruz, cemaatimiz için korkuyoruz, ayağımızın kaymasından korkuyoruz. Eyvallah. Ama bu burada kalırsa şeytanın oyunu olur.
Yani korkarsak ve korku halinde kalırsak bu şeytanın oyunu olur. Ne zaman şeytanın oyunundan kurtuluruz? Korkularımızı istiazeye dönüştürdüğümüz zaman. Bütün korkularımızdan alemlerin Rabbi olan Allah'a sığınmaya başladığımız anda şeytanın bizdeki payı biter. O korkumuz bizi kulluğa sevk eder. Ama eğer sığınmazsak Allah muhafaza şeytanın elinde oyuncağa döneriz. Her şeyden korkan, pısırık, aman bir şey olmasın, aman şu, şu başımıza gelmesin diye korkan insanlara dönüşürüz. Fitnelerden de korunmak istiyorsanız fitne gelmeden fitnenin şerrinden Allah'a sığının. Allah'ım sen ve Resulün bizi fitnelere karşı uyarıyorsunuz. Ben senin ve Resulünün asla eksik söylemeyeceğini, yanlış söylemeyeceğini biliyorum. Ben fitnelere karşı zayıfım. Sen beni fitnelere karşı koru. Ben sana iltica ediyorum. Ya bakın, Peygamber aleyhissalatü vesselam gece başını yastığa koyduğu zaman uyuyacak yani. Dünyanın en güvenli şehrinde, en güvenli insanların arasında en güvenli insandan bahsediyorum aleyhissalatü vesselam. Allah'a dua ediyor. Allahümme eslemtu nefsi ilek. Allah'ım nefsimi sana teslim ettim. Ve veccehtu veci ilek. Yüzümü sana döndüm. Ve fevvettu emri ilek. İşimi sana tevdi ettim. Ve elce'tu zahri ileyk. Sırtımı sana dayadım. Ragbeten ve rahbeten ileyk. Seni umarak ve senden korkarak. Bu peygamber her gece yatağa girdiğinde bir kere daha Allah'a sığınıyor, yetmiyor. Bir de Ayetel Kursi okuyor, yine Allah'a sığınıyor, yetmiyor. Bir de Amener Resulü okuyor, yine Allah'a sığınıyor, yetmiyor. Bir de Felak Nas okuyor, bir daha Allah'a sığınıyor, ondan sonra yatıyor. Bu Peygamber aleyhissalatü vesselam yani en güvende olan, en güvenli şehirde olan insanın Allah'a sığınması. İstiaze, Allah'a sığınmak bir kulluk makamıdır. Çokça Allah'a sığının ki Allah Celle Celaluhu bizi şerlerden, fitnelerden muhafaza eylesin. Amin.